Bir anda taşa dönmüş insanlar. Pompei felaketi. Yıl, milattan sonra yetmiş dokuz. İtalya'da sessiz bir dağ aniden homurdanmaya başladı. Pompei halkı bunun küçük bir patlama olduğunu sandı. Ama yanılıyorlardı. Vesüv yanardağı tarihin en ölümcül patlamalarından birini yaşattı. Gökten taşlar, kül ve ateş yağıyordu. Isı tam dört yüz dereceyi geçmişti. Küller solunumu durdurdu. Gökyüzü kapkaranlık oldu. Ve bir anda her şey durdu. İnsanlar nefes alır halde taşa dönmüş gibi kaldı. Küller insan bedenlerinin etrafında sertleşti. Onları korkularıyla birlikte sonsuza kadar dondurdu. Yüzyıllar sonra arkeologlar bu bedenleri buldu. Korku dolu yüz ifadeleri hala aynıydı. Zaman bile onları unutmamıştı. Pompei, insanlığa tek bir şeyi hatırlatıyor. Doğa isterse yaşamı saniyeler içinde taşa çevirebilir. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.